Herkese merhabalar. Bu 2001-2005 Civic 7. jenerasyon Türkiye'de VTEC2 olarak biliniyor. Bununla ilgili elektrik direksiyonu ile ilgili apayrı bir video çekmeye karar verdim. Çünkü çok fazla bilgi kirliliği var. Ben de bir zamanlar hatta bunun elektrikli değil, elektrik destekli hidrolik direksiyon olduğunu sanıyordum. Çünkü internette böyle yazıyorlar. Neye dayanarak kimin ortaya attığı bir yalan bilmiyorum ama bu aracın direksiyonu tamamen elektriklidir. Şu anda ekrana Honda'nın web sitesinden de bir görüntü paylaşayım. Bakın şuradaki sağ üstte EPS yazısı yandı. Birazdan sönecek mesela. Veya arabayı çalıştırınca sönecek. Şimdi bu aracın direksiyonu tamamen elektriklidir. Birazdan arabanın önüne geçip de anlatacağım. Şu anda burada anlatacağım iki şey var. Birincisi bu araçlarda kronik sorundur. Yani kronik denilebilir herhalde çünkü çok fazla kişide çıkıyor. Ben de çok şükür çıkmadı ama özellikle niyeyse makyaj kasalarda görüyorum. Makyaj kasada sorunlar çözülür genelde ama bunun elektrikli direksiyonundan ses gelmeye başlayabiliyor ve haliyle de kara düzen veya hidrolik direksiyondan daha pahalı oluyor. Tam fiyat ben bilmiyorum yaptırmadığım için ama az çok duyduğum fiyatlar 2021 yılında 1500-2500 arasında patlıyor. Böyle bir bilgim var. Ses geliyor. Öyle bir sıkıntısı olabiliyor. Bunun haricinde diyebileceğim çok güzel bir direksiyon ama eski teknoloji bir direksiyon. Şöyle VTEC açtığında bu araba, yani devri arttığında daha doğrusu VTEC açtığında dediğim, direksiyon elektrikli olduğu için kendini sertleştiriyor. Bu otoban gibi yerlerde direksiyon sert olduğu için hataya çok daha az müsaade ettiği için çok güzel bir şey. Lakin şehir içinde tabiri caizse apaçilik yaparken devir arttırıyorsanız ve viraj falan dönüyorsanız, sokak falan dönüyorsanız direksiyon kara düzene dönmüş oluyor. Biraz önce tek parmağınızı çevirdiğiniz direksiyon bir anda iki elinizi zor dönen bir hale geliyor. Bununla ilgili bu arada servise giden veya Facebook grubuna yazan çok oluyor. Öyle bir komik duruma düşmeyin. Elektrikli direksiyon bu, o yüzden sertleşiyor. Şehir içinde sertleştiğinde öyle ayak gazıyla artistik yaparken kazaya sebebiyet verebilir. Bir anda sertleşiyor çünkü bayağı sertleşiyor. Ama tabii ki de bunu öyle değil, otobanda hızlı giderken sertleşsin, devirli giderken sertleşsin diye yaptıkları için çok mantıklı bir şey. Onun haricinde şimdi bir arabanın direksiyonu hidrolik ise burada fren hidroliğim var. Tam burada da benim direksiyon hidroliğimin olması gerekiyor. Ama yok. Çünkü bu araba elektrikli direksiyonlu ama gel gelelim burada EK kasa var. Bunun ise burada veya 1993'lerde de aynı şekilde burada direksiyon hidroliği var. O yüzden bu kasalar tamamen elektrikli direksiyondur. Bu şekilde bunu apayrı bir videoda anlatmak istedim. Çünkü çok fazla bilgi kirliliği var bu arabayla ilgili. Umarım işinize yaramıştır. Bu arabayla ilgili diğer video serisini tam şuraya koydum. Tıklayarak oynatma listesine devam edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.